Kıymetli dostlar, bugün kudretin, izzetin ve yenilmezliğin sahibine misafir oluyoruz. El-Aziz Celle Celaluhu. El-Aziz, mutlak kudret sahibi. Asla mağlup olmayan, asla aciz kalmayan, üstün, izzetin tamamı kendisine ait olan Allah demektir. Kur'an'da açıkça buyrulur. İzzet bütünüyle Allah'ındır. Yani güç, şeref, onur ve değer insanlardan alınmaz, makamdan kazanılmaz, servetle satın alınmaz. Gerçek izzet el-aziz olan Allah'a yakınlıkla gelir. Rabbinden sana verilen en büyük izzet imanındır. Sana düşen bu izzetin hakkını vermek için gayret etmektir. İmanını salih amellerle, güzel faydalı işlerle ispat etmektir. İşte bir kul için gerçek izzet budur. Değerli dostlar, İnsan çoğu zaman izzeti yanlış yerde arar. Bazen bir makama tutunur, bazen bir insana yaslanır. Bazen çoğunluğa uymayı güç zanneder. Ama ne zaman dayandığı şey yıkılsa içi çöker. İşte El-Aziz ismi burada öğretir. İzzet fani olana yaslanmakla değil, baki olana bağlanmaktadır. Allah'a dayanan kimsenin önünde eğilmez, İzzet bulur. Kıymetli dostlar, El-Aziz ismini tanıyan kul şunu bilir. Onurunu korumak imanla mümkündür. Mümin zillete razı olmaz ama kibir de yapmaz. Çünkü bilir ki gücü Allah verir. Yükselten Allah'tır, izzeti alan da Allah'tır. Bugün bir yerde ezildiysen, hakkın yenildiyse yahut bugün yalnız kaldıysan, yalnız bırakıldıysan şunu hatırla. El-Aziz olan Allah seninle. O halde bugün 100 defa şu zikri yapalım. Ya Aziz, Ya Aziz Celle Celaluhu. Her tekrarında şuna niyet edelim. Ya Rabbi, izzeti senden bilmek istiyorum. Beni de izzetli kıl. Bu zikir kulun duruşunu sağlamlaştırır. Kişiliğini toparlar, ruha vakur bir hal kazandırır. Ve bugünkü duamız: Ya Aziz, İzzeti başkalarında arayanlardan eyleme bizi. Bizi yalnız sana dayanan kullarından eyle. Ya Aziz, son nefesimize kadar izzeti imanla taşıyan müminlerden eyle bizi. Ya Aziz, bizlere katından izzet kazandıracak her güzelliği bizim tercihimiz eyle. Ya Aziz, bizi izzetli kullarından eyle. Amin.